Okul öncesi dönemde yabancı dil olarak Türkçe öğretimi. Dördüncü ünite sorularıyla bitirmiştik. Final için beşinci üniteden başlıyoruz. Konuşma ile ilgili yargılardan hangisi doğrudur? Diksiyon sadece konuşma becerisi ile ilgilidir. Değildir. Konuşma olmadan iletişim mümkün değildir. Değildir. Konuşma esnasında çeşitli duygu, düşünce, fikir <clears throat> aktarımı yapılır ve bu bağlamda diğer bireylerin görüşleri öğrenilir. Bu doğru arkadaşlar. Kent yaşamında ortaya çıkan bir kavramdır. Öyle bir şey yok. Konuşmanın başkalarıyla olan maddi manevi alışverişte etkisinden söz edilemez. Yanlış. Aş, ikinci soru. Konuşmada ve okumada seslerin, kelimelerin, vurguların, anlam ve heyecan duraklarının açık ve anlaşılır olmasına dikkat eden konuşma biçimi düzgün söz söyleme sanatı olarak tanımlanmaktadır. Diksiyon, diksiyon, konuşmada ve okumada seslerin, kelimelerin, vurguların, anlam ve heyecan duraklarının açık ve anlaşılır olmasına dikkat eden konuşma biçimi düzgün söz söyleme sanatı olarak tanımlanmaktadır. İnsanlar gün boyu ortalama kaç saat iletişim kurmaktadırlar? on iki saat. Yarım günümüz iletişimde geçiyor. Konuşma organının belirli hareketler ile oluşan ve belirli bir biçimde sıralanarak aynı dil konuşanlar arasında bir kavram ifade için kullanılan kelimeleri oluşturan anlam ayırt edici sestir, ses birimi. Konuşmanın boyutları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Psikolojik, fiziksel, toplumsal. Fiziksel, psikolojik, toplumsal. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi okul öncesi dönemde konuşma becerilerini geliştirmek için öğrencilerin öncelikle dikkate almaları gereken hususlardan hususlara dahil edilemez? Okul öncesi dönemdeki konuşma eğitiminde özel gereksinimli çocukların diğer öğrencilerle aynı programa dahil göre dikkate alınması gerekir. Yanlıştır arkadaşlar. Aşağıda verilenlerden hangileri dil öğreniminde grup çalışmalarının kullanılması gerektiren pedagojik gerekçelerdendir? Grup çalışması dil uygulamaları için fırsatlar oluşturur. Grup çalışması öğrencilerin konuşma becerilerindeki niteliği arttırır. Grup çalışması öğretimi birleştirmede yardımcı olur. Grup çalışması olumlu duygusal bir ortam oluşturmasını teşvik etmektedir. Hepsi. Adana.
Demirel'e göre konuşma becerisi geliştirmeye yönelik öğretmenlerin en çok kullandıkları alıştırma ve izlenecek sırada mekanik alıştırmalar, anlamlı alıştırmalar ve iletişimsel alıştırmalar bulunmaktadır. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi Demirel'in bahsettiği iletişimsel alıştırmalara bölümünde ilgilidir? Hikaye anlatma. Müzik etkinlikleri sayesinde çocuklarda yabancı dile ait kültürel yapı ve değerler konusunda farkındalık yaratmak mümkündür. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi Piaget'e göre konuşma eyleminin gerçekleşmesindeki dört süreçtir? Anlamlandırma, şekillendirme, uygulama ve kişisel denetim.